Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine her zaman olduğu gibi nasıl bir içerikle karşınızdayım? Efsane bir içerik. Kardeşlerim, Wild Rift'te LoL'de olduğu gibi Viktor geldi ve Viktor oynaması bayağı zor, birkaç kere oynadım. Ben oynayacağım. Sizler de yorumlara yazarsınız. Aa bak şunu daha doğru yaparsın, bunu daha doğru yaparsın. Bizim Wild Rift'te elo kasmamız lazım. Geçen girdiğimiz turnuvada bizi mahvetti. O yüzden bu oyunda da iyi oynamamız lazım. En azından ortalama oynamamız lazım. Yoksa harbiden rezil oluyoruz. Yani yarın öbür gün bir yere gidiyoruz. Arkadaşım diyor ki, gel bir Wild Rift atalım. Adam biliyor benim LoL koçu olduğumu falan. Bir oyuna giriyoruz.
You are on the mirrored side of the map.
Mahvediyorlar.
The lanes are swapped.
Hoş olmuyor. O yüzden elo kasmamız lazım.
Welcome to Wild Rift.
Şimdi Viktor oynuyorum. Bu arada E yeteneğini atmak bayağı bir zor. Aynı zamanda şeyden de bahsedeyim.
Humanity has stumbled, but I will catch the fallen and shoulder the glory of evolution.
Sezonda neler yapacağız? İşte Wild Rift oynuyorsun abi. Niye Wild Rift oynuyorsun? LoL oynasana diyenler oluyor.
Minions have spawned.
Ya günün sonunda sezon arası diyebileceğimiz bir dönemdeyiz. Sezon arası diyebileceğimiz dönemde olduğumuz için biraz daha eğlendiğim, keyif aldığım şeyleri yapıyorum açıkçası. Bir diğer konu da ayın 28'inde ya da 29'unda bir Bursa buluşması yapmayı düşünüyoruz.
We will supersede nature.
Onu da söyleyeyim. Ya Bursa'da oturanlar için yer, mekan, zaman yakındaki videolarda söylerim.
How wasteful.
Instagram'da da duyururum. O yüzden onu da belirtmiş olayım sizlere. Böyle sohbet, muhabbet. Hani biliyorsunuz 2-3 yılda bir yaptığımız buluşmalardan bir tanesi. Zamanında yapmıştık. Yine aynı yerde olacak büyük bir ihtimalle Mintex'te. Onu da dile getirmiş olalım.
Change is inexorable.
Sağ olsunlar. Arda bizi sürekli kırmıyor. Orada etkinliğimizi yapmamıza izin veriyor. Bu arada normalde biliyorsunuz LoL'de Q açılıyor.
All that is logical is true.
Ama burada E açmak biraz daha iyi.
Absolute.
Hani en azından benim için şu anlık.
Irrefutable.
Hani çok fazla takas falan bilmediğim için.
Embrace evolution.
Bir de yeni sezonda LCK Watch Party alma ihtimalim yüksek. O yüzden de hani yeni sezonda LCK'in Watch Partilerinde, yani Kore Ligi'nin Watch Partilerinde canlı yayınlarda yapacağız gibi duruyor.
Sentiment is incompatible with control. A discordant mind.
Yeni sezon bomba gibi geliyor olacağız yani. TCL'de zaten geçen sezon biliyorsunuz Misa'yla anlaşmamız vardı. Misa'nın maçlarını zaten izliyorduk.
I am not the man I was, but who I to be.
Güzel maçları da yanlarına koyuyorduk. Bu sezon Misa'nın kadrosu çok daha iyi. İki tane LCK'den Koreli oyuncu var.
Understand. Become.
Üzerine bir de Kaori gibi Türkiye'de hani iyi bir oyuncu biliyorsunuz. AD carry olarak. Kaori var. Batu geçen sezonun çıkış yapan oyuncularından yine. Ve Zanzara. Zanzara'yı tanımayanlar elbet vardır. Flash atayım mı? Attım. Ultim geldi. Manam yok.
Evolution.
Attım ultiyi.
Order through chaos.
Wave'i clear'la, wave'i clear'la, bu tarafa doğru gel ulti. Güzel oynadık lan burayı.
Humanity is self-corrupting.
Burayı bayağı iyi oynadım bu arada. Hiç böyle oynayacağımı beklemiyordum. Neyse. Misa'da iki tane LCK'den gelen Koreli var. Zanzarah var ormanda, tanıyanlar banko olacaktır. Hani ciddi bir kadro kuruldu ve hani maçlar çok keyifli geçecektir.
Enemy slain. Ally slain.
%100 eminim bu sene TCL de o konuda güzel gidecek. O anlamda hani LoL'e boğulacağımız bir sezon olacak. Ve geçenlerde videoda çekmiştim, hatırlarsınız. Videoda da ne demiştik? Artık LCK'de de 3 sezon olduğu için gerçekten çok fazla maç oynanacak. Yalnız şu an en iyi baya baya izliyorum. Mahvettim adamı. Baksana. Şu an hani videonun başında söylediğim o tryhardlığı ele geçirmiş bulunmaktayız aslında. Bir de E yeteneğini atmak çok zor olduğu için genelde bas çek kullanmanız daha iyi oluyormuş. Ben bunu Wild Rift'çilerden öğrendim. Hani dedim bu ne dedim ya, bu böyle dedim zor atılamaz.
Ally slain.
Hani genelde E'yi böyle bas çek yaparsan daha iyi atarsın dediler. O yüzden ben de genelde öyle kullanmaya çalışıyorum. Gank yedik.
Remove emotion.
Tamam, kaçtık. Problem yok. Totem atmıyorum hiç ya. Ben Wild Rift oynarken totem atmıyorum. Biraz toteme önem vermek gerekiyor. Aha. Baskın yedik.
Suspend.
Of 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 of.
Emotion reason.
Daha bas. Ah, öl öl öl. Ah, ölmedi.
Been slain.
Lan cana bak.
Double kill.
Çok iyi oynadık aslında. 2'de 2 attı Jinx.
Enemy slain.
Jinx ultiyle 2'de 2 attı. Biz de asistimizi aldık. Hiç fena değil. Gayet güzel. Şu an o tryhardlığı hissettiniz.
Ally slain.
Bir günde şey videosu atmayı düşünüyorum. Biliyorsunuz anneannemle zaten Wild Rift oynayacağım. Bunu söylemiştim hani anneanneme öğreteceğim. Bir diğer konu da hani harbiden böyle tryhard böyle 15-20 maç üst üste atıp hani kısa sürede Wild Rift'te ne kadar rank kasılıyor, nasıl kasılabiliyor ya da bir LoL'cü ne kadar kasabiliyor onu da göstermek istiyorum aslında sizlere. Bu ne oğlum? Yeter.
Confine.
Git lan.
End sentimentality.
Hani ben şu an kötü oynuyor gibi gelebilirim gözünüze ama günün sonunda hani ben çok fazla da Wild Rift oynayan bir insan olmadığım için hani bence iğrenç de oynamıyoruz yani bu kadar şeye rağmen. Biraz daha iyi olması gerekiyor sadece. Şuradan can alacağım.
Sequester. Change is inexorable.
Eşyam bitti, base atmak istemiyorum ama ya.
Remove emotion.
Şunu bir yakalasam şu an W ile direkt mahvederim.
Adapt.
Baksana.
Confine.
Oho, öldü.
You have slain an enemy.
Biliyorsunuz Viktor'un artık ultisi değişti. O yüzden skor aldığımızda falan ulti böyle büyüyerek ilerliyor.
All that is logical is true.
Süresi artıyor falan.
Ally slain.
Gerçekten o anlamda da baya baya iyi olmuş durumda.
Enemy slain.
Kuleyi alırsam çok çok iyi.
First turret destroyed.
Renounce
Enemy turret destroyed.
Şifa bastım. <laughs> Vallahi ölüyorduk. Minyonlara <laughs> ölmeyeyim diye şifa bastım. Hiç sıkıntı değil. Kuleyi aldık. Şimdi benim Wild Rift'te bir diğer konuda takım arkadaşlarıma biraz az yardım ediyormuşum gibi geliyor bana. O yüzden biraz daha fazla yardım etmem
Bottom turret is under attack.
All will soon change.
gerektiğini düşünüyorum. Orta koridor kulesini aldım. Artık daha çok gezeceğim. Şu an böyle tryhard oynadığımı az çok anlayabilmişsinizdir diye düşünüyorum.
Your team has slain the dragon.
Hani diğer oyunlarıma göre biraz daha iyi. Geçenki çünkü mağlubiyet beni biraz derinden yaraladı.
Sentimentality.
Tamam kaybettik ama
Ally slain.
Reach.
çok ağır kaybettik. Çok ağırdı.
Enemy slain.
Totemlerimizi atalım. Orta koridora tekrar döndük. Burayı tekrardan bir tur ittireceğiz.
Intolerable. A discordant mind.
Büyük kaçtı. Şunu alalım ya.
The arcane is the answer.
En kötü rakibe ceza vermiş oluyoruz. Bir alt koridora koşalım. Şu an inanılmaz güçlüyüz zaten. Şunu alalım mı? Aldık. Güzel.
Unrivaled.
Hemen alt koridorda çok öndeler. Çok öndeler. Çok öndeler.
Suspend. And sentimentality.
Double kill. You are on a killing spree.
Mahvetti.
Mistake pragmatism for malice.
O nasıl bir damage'dı lan öyle? Zhonya mı alsak? Yok, Zhonya almayayım ya.
I alone see what must be done.
Brom hızla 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 hızla. Vur şuna vur.
Enemy turret under attack.
Unrivaled.
Enemy slain.
Remove emotion. Renounce emotion.
Bu arada şu an oyunu çok fena domine ediyoruz.
Enemy turret destroyed.
Sentimentality.
Çok fena. Her yerdeyiz. Şöyle arkalarından gideceğim.
Dull perception.
Ally slain. Top turret is under attack.
Hayır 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 hayır.
Become.
Rampage. Ally slain.
Bu arada ultiyi o ufak ekranda görüyormuşum, onu fark ettim. Hani orada ne oluyor ne bitiyor canı ne kadar onu da gördüğüm için aslında baya güzel bir olay o. Zhonya aldık hadi ya. Zhonya aldık.
Perfection is within their reach.
Vi olmasa karşıda Zhonya almazdım ama Vi ultisine Zhonya basarsam baya baya iyi olur. Şu an zaten inanılmaz iyi bir durumdayız. Geldik.
And sentimentality.
Skill'lerim gelsin diye yaptım.
Shut down.
Ya biraz kötü mü oynadım ya? Flash atsaydım keşke. Oha Lee Sin.
Enemy slain. Live.
Güzel oynadın lan.
Double kill.
Kyle ulti. Süpersin be.
Enemy slain.
Gayet güzel.
Slain.
Sanki sıçra atsam daha iyiymiş. Ben skill'lerim döner diye düşündüm. Ultim olsa Zhonya müthişti. Neden W Zhonya, W ultiyi koysam ben Zhonya'dan çıkana kadar rakibim ölürdü zaten. Ama ultim olmadığı için biraz sıkıntı oldu. Alt koridora koşuyorum.
Sentiment is incompatible with control.
Enemy turret destroyed.
Bu maça MVP ben olmam lazım. Net.
Adapt. Unrivaled.
Çok gitmeyeyim. Şu an diğer koridorların yerini görmüyoruz. Bizde de Kayle base'de olduğu için hani oradan gitmem biraz riskli olacaktır. O yüzden hiç gerek yok.
Sentimentality.
Bu tarz durumlarda yan koridordan giderken takım arkadaşlarınızın base'de olup olmaması çok çok değerli.
All that is
Aklınızda bulunsun.
Killing spree.
Böyle bir kaçış yolunu yaptık ama oğlum Kayle ne yapıyor?
Ally slain. Enemy slain. Double kill.
Mahvetti lan.
Killing spree. Triple kill.
sentimentality.
Rampage.
Adamların içinden geçti.
Adapt. Sublime.
Quadra kill.
4'te 4 mü? Ulan adama bir yardıma gittik. Bayağı iyi oldu.
Enemy turret destroyed.
Viktor da güçlü olmuş bu arada ya. Hani diyeceksiniz ki abi ne değişti falan, hani zaten şampiyon aynı.
Unstoppable.
Tamam aynı da ultisinin süresi artmış.
Reach.
Ki çok büyük bir şey yani, skor aldığında, burst attığında. Mesela Viktor'u çoğu insan hani böyle tabii ki de DPS bir karakter yani sürekli hasar vurabiliyorsunuz Q yeteneğinizden kaynaklı ama şöyle de bir dipnot verelim. Viktor aynı zamanda burst de bir karakter. Yani anlık hasarını vurabilen bir karakter. O yüzden hani zaten skor alma potansiyeli, mesela ultini ne bileyim bir destek oyuncusuna attığında pişman olabiliyordun değil mi?
All will soon change.
Mesela dersin ki ya işte desteğe ulti attım, ultim gitti. Şu an öyle demiyorsun ama. Şu an diyorsun ki mesela ulan tamam desteğe attım ama ultim hala duruyor, ultim uzadı. Diğer tarafa da hasar vurduracağım diyorsun.
Godlike.
Öyle bir fark var. Bak direkt attım mesela. Gel abi ultim.
Rampage. You have slain an enemy. You have slain the dragon.
Bu maçı iyi oynadım bak. Wild Rift videolarımdaki direkt en iyi maç bu. Hiç kimse aksini söyleyemez.
Unstoppable.
Net.
Ace.
Oynadığım en iyi maç. Kuleyi alırız.
We will supersede nature.
Kuleyi aldık, çıktık çıktık çıktık. Ben Rabadon bittim abi. Ben dönerim.
Enemy turret destroyed.
Ne yapıyorsan yap.
Dominating.
Rabadon az buz bir item değil yani. Şu an ama oyunu bitirmeye gidebiliriz bence.
Shut down.
Kayle'ımız güçlü. Bu arada Kayle güçlüymüş. Sanırım ben de bir el atarım yani. Kayle'ım iyidir benim. Bir de hani Kayle oynamak biraz kolaydır gibi geliyor. Çünkü skill shot yok, bir şey yok ya. O yüzden biraz kolay olabilir oynamak.
I am not the man I was, but who I wished to be. Enemies
You have slain an enemy.
Of, o nasıl bir hasar ya?
Passions released. Slow to act.
Orada kalkanı da aldık.
Engage. Attack Baron.
Bir de vurma ya.
No more division. They mistake tranquility for malice.
Enemy turret destroyed. Turret is under attack.
Tek atıyoruz direkt.
Enemy slain.
Şu an Q'm sürekli geldiği için hani sürekli de hasar vurabiliyoruz.
Enemy slain. Enemy slain.
Aha.
You are on a killing spree. Ally slain. Ace.
Yes. MVP ben oldum diye düşünüyorum. Bir diğer konuda tekrar söylüyorum. Ben bir tryhard elo kasacağım Wild Rift'te.
Victory!
Nereye çıkacağımı çok merak ediyorum. Bunu tek video halinde atmayı düşünüyorum. Mesela 10 maç atacağım. Tek video halinde böyle speedrun şeklinde. Hani mesela 10 saatte hangi elo'ya kastım gibi bir şey olabilir. Bakalım MVP kim? Sizler de yorumlara yazarsınız. Ne düşünüyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Şu anki ligime bakmayın. MVP.
Join the glorious evolution.
MVP. Tryhard oynadım mı böyle oluyor abi. Yapacak bir şey yok. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Videoların devamı gelecek. Anneannemle video gelecek. Birçok farklı içeriğimiz gelecek. LoL'cuye, daha doğrusu hayatında Wild Rift oynamamış LoL'cuye, Challenger LoL'cuye Wild Rift oynatacağız. Hayatında LoL oynamamış Wild Rift Challenger'ına da LoL oynatacağız. Bunu da buradan bildirmiş olalım. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.